Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu ile kayma oynuyoruz ve yine bakın. Arkadaşlar ben hemen bir tanesine bineyim. Aa, binemedim. Gelin buraya. Aa, Nine Cat'e binmem lazım. Ben Nine Cat'i sevmiyorum. Ya bakın ya. Ne yapıyorlar? Ya yapmayın şöyle işte. Boşu boşuna kutu gidiyor. Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum ve artık fare yok. Artık fare bitti ya. İşte bu. Çünkü zaten benim sesim olduğu anlaşılıyordu. Fare gelsin mi istiyorsanız onu da yazın. Bence gelmeyecek ama.
Akar.
Eğlence olması için yazın diyorum yani. Arkadaşlar var ya, şu anda hiç sevmediğim bir şey oluyor. Bug'da kalıyor. Böyle kaldık ya. Gidemiyoruz. Arkadaşlar şu anda ay geçemez bizi. Geçti ya. Oha, gidiyoruz. Çok kötü gidiyoruz. Böyle olmaz ya bu. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz biz? Nereye gidiyoruz? Lavlara geldik. Hayır. Oh, uçmadık sonunda. <laughs> Uçuyoruz mu uçmadık işte bu ya. Ne yapıyorsunuz? Çılgın kutular. Arkadaşlar bak, o bak uçuyor, uçuyor. Nine Cat'i hiç sevmem biliyor musunuz? Böyle bir uçuyor böyle. Sadece hızlı gidiyor yani. Hızlı gidince de zaten arkadaşlar bir şey olmuyor. Arkadaşlar bu şans işi ya aslında. Oo, ne yaptık ya biz? Arkadaşlar biz şimdiden bitireceğiz herhalde. Takla atıyor. Aa, uçuyoruz. Ölüyorduk ya.
Ama
Ha, dümdüz gidelim. Lütfen dümdüz gidelim ya. Ya. Ya çıkarmıyorlar işte. Aa çıktık. Aa çıktık mı çıkamadık mı? Çıkmışız. Aa kara delik. Kara delik. Ah. Anam. Oo, çok iyi yer. Arkadaşlar sizce nasıl? Bence mükemmel. Baksanıza mis gibi gidiyorum.
Hiç korkmuyor.
Hep yeşilden gidiyoruz biz, farkında mısınız? Nine Cat. Dost. Arkadaşlar sizce yenecek miyiz? Bence yeneceğiz.
Çünkü
Bence birinci bitireceğiz. Sizce ben yorumlara yazın arkadaşlar. Roblox daha gelsin mi? Yani gelmesini istiyorsanız 6 like gelsin bu video o zaman. Hadi.
Ayı abi ayı.
Yaparsınız siz.
Arkadaşlar ya, çıktı. Ya bitiriyordum ya. Bitiriyordum. Arkadaşlar bitiriyordum ben. Hayır, video kısa sürecek ama. <laughs> Neyse arkadaşlar, bunu işte deneyeceğiz. Şuradan bir Patrick kutusu çıkartalım. Patrick. Patrick çok... Ya hayır, işte bu. Ya kırıldı. Buraya geç geç geç. Oh. Arkadaşlar ölüyorduk yani yine. 2 saat uğraşıyoruz işte böyle. Minyon box'u da hiç sevmiyorum. Yani box. Patrick çıkar. Patrick'e bineceğim. Patrick'e binemedim. Hayır ya. <laughs> Ya ben Patrick'e binemiyorum. Çıldıracağım ya. Arkadaşlar Patrick'i çok seviyorum ben. Nedense siz seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Hadi atla bir tanesine. Ya atla şu Patrick'e ya. Ya. Allah'ım. Arkadaşlar ben bu oyunu döverim. Nasıl dövecekse. Düzgünce bin şunu artık. Bindin değil mi? Binmedi. Ya tövbe yarabbim yine şu. Hiç sevmiyorum ben bu adam şey ya. Arkasında şey olanı. İşte şunu. Şu neydi adı? Illuminati. Hiç sevmiyorum. Siz seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Yazın, bir sürü yorum yazın. Baksana hemen kırılıyor ya. Ben niye bu kutuyu seçtim? Keşke Diamond'ı seçeydim. Arkadaşlar ben gökkuşağıyla gittim değil mi? Doğru. Ben gökkuşağına bindim o zaman. Patrick daha güzel ama. Patrick'i daha çok seviyorum. Arkadaşlar öleceğiz galiba. Ölmedik.
Kara delik var.
Kafam yanıyor. Acıyor, acıyor. Çok acıyor. Arkadaşlar sizce bu kutu oyunundan daha çok gelsin mi? Bulurum ben size. Siz yeter ki isteyin. Oh. Çok kötü çakıldık. Kırılmasın inşallah. İnşallah kırılmaz. Oyun bug'a giriyor. Arkadaşlar bu arada yakında bir şarkımız da çıkabilir. Şarkı çıkmaz da yani böyle
Arkadaşlar
değişik bir şey çıkar. Ar, ar, oha, oha, ne yaptık oy.
abi abi abi.
Efendim. Arkadaşlar yanına da biliyorsunuz kim olduğunu.
Arkadaşlar Mustafa
Eymen.
Şarjı.
Sakın. <laughs> Arkadaşlar neyse biz oyunumuza dönelim.
Beni olursana.
Eymen'cim birazcık. Arkadaşlar şu anda ışık hızıyla gidiyoruz. Işık hızıyla. Arkadaşlar ben biraz önce YouTube kanalım ad bulamamıştım. O yüzden çatlak kafa koymuştum. Artık buldum. Yani kendi adımı koydum daha doğrusu.
Eren.
Arkadaşlar bitiyor. Arkadaşlar bitiyor. Çok az kaldı.
Ben burada.
Arkadaşlar yeneceğiz. Yeniyoruz. Yeniyoruz. İşte bu be. Bitir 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 lütfen. Hayır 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 ya. Ya şöyle bir yana geçsen. Yana geçsen güzel kardeş. Arkadaşlar bitiremiyoruz. <laughs> Hayır. Yes be, bitiriyoruz arkadaşlar. İşte bu. Bitiriyoruz. Arkadaşlar bitirdik. Şu anda şimşek hızı. Hayır. Atla. İşte bu. Ana. Koşamıyoruz. Arkadaşlar. Bir bakayım.
Kazandım.
Bir dakika. Kazanacağım şimdi. Ya şu gelmiyor. Arkadaşlar videoyu bitiremiyorum. Ha, tamam. Bitirmeyeceğim zaten. <laughs> Arkadaşlar şimdi var ya her şeyi alacağız. Arkadaşlar köpek alalım mı köpek? İlk önce böyle bir köpeğimiz olsun değil mi? Aa, köpek oluyormuşuz. Ben gökkuşağını alacağım. Aldım ve bakın. Arkadaşlar çok iyi. <laughs> Arkadaşlar bence mükemmel ötesi. Bir tane de köpek olalım ya. Bir kere. Neyse bir değişelim. Değişik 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 değişik. Reset Gears diyeceğiz galiba.
Return to start mı diyeceğiz? Hayır! <laughs> Öbürsüne diyebiliyoruz mu böyle? Hayır! Diyebiliyoruz mu? Hayır!
Hayır, neyse almasaydın.
Neyse köpek olalım. Aa, dur bizim şeyimiz var. Gidelim biz. Hemen. Böyle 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 gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Bizim şeyimiz vardı doğru. Ay köpeğe biniyorduk. Köpek köpeğe biniyor. Nasıl? Dur ya, buraya basıyordum. Arkadaşlar neyse bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.